Merhaba arkadaşlar. Birçok öğrenci analitik geometrinin zor bir konu olduğunu düşünse de aslında geometri konularının içinde en kolayı analitik geometridir. Sadece biraz kapsamlı olması nedeniyle temel kavramlarını iyi bilip konuya hakim olmamız soruları çözmemiz için yeterlidir. Düzlem üzerinde noktanın yerini belirlemek için kullandığım sisteme dik koordinat sistemi veya analitik düzlem diyorum. Nedir bu analitik düzlem? Bildiğimiz iki tane sayı doğrusunun dik kesişmesiyle ortaya çıkan koordinat sistemidir. Bunlardan yatay olan sayı eksenine x ekseni, düşey olan sayı eksenine de y ekseni diyorum. Y ekseni x ekseninin doksan derece döndürülmüş hali şeklinde düşünülebilir. X ekseninin sağ tarafı pozitif, sol tarafı negatif. Y ekseninin üst tarafı pozitif, alt tarafı da negatif sayıları belirtir. İki eksenin kesiştiği noktaya da orijin adı verilir. Analitik düzlemde her noktaya bir reel sayı ikilisi karşılık gelir. Bunun birinci bileşenine noktanın apsisi, ikinci bileşenine de ordinatı diyoruz. A noktasının koordinatlarını bulmak için A noktasından x ve y eksenlerine birer dikme çiziyorum. X eksenine dikme çizdiğim zaman x eksenini kestiği nokta A noktasının apsisi, y eksenini kestiği noktaya karşılık gelen sayı da ordinatı olacaktır. Yani A noktasının koordinatları ikiye üçtür. B noktasının koordinatlarını bulalım. Apsis eksi bir, ordinat iki olacaktır. D noktasının koordinatları eksi üçe eksi bir. C noktasının koordinatları apsis üç, ordinat eksi iki. F noktası apsisi dört olan nokta olduğundan dolayı apsis dört, ordinatı da sıfır olacaktır. Yani x ekseni üzerindeki noktaların ordinatı sıfırdır. E noktası y ekseni üzerinde bir nokta ve ordinatı eksi üç olduğundan dolayı y ekseni üzerindeki noktaların da apsisi sıfırdır. Yani E noktasının koordinatları sıfıra eksi üç olacaktır. Orijinin koordinatları da bu durumda nedir? sıfıra sıfır şeklindedir. Dik koordinat sistemi düzlemi dört bölgeye ayırır. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge ve dördüncü bölge olmak üzere. Birinci bölgedeki noktalar apsis pozitif, ordinat da pozitif olduğundan artıya artı şeklinde olacaktır.
İkinci bölgedeki noktaların apsisi negatif, ordinatı pozitif olduğundan eksiye artı. Üçüncü bölgedeki noktalar hem apsis hem de ordinat negatif olduğundan eksiye eksi şeklindedir. Dördüncü bölgedeki noktalarda apsis pozitif, ordinat negatif olduğundan artıya eksi şeklinde olacaktır. Soruda P noktasının ikinci bölgede olduğu söyleniyor. İkinci bölgedeki noktalar eksiye artı şeklinde olması gerekiyordu. Dolayısıyla apsis negatif, ordinatta pozitif olması için k eksi üçün sıfırdan küçük, iki k artı dördün de sıfırdan büyük olması gerekir. Bu da k'nın üçten küçük, dördü sağ tarafa atarsam iki k büyük eksi dört, her iki tarafı ikiye bölersem k'nın eksi ikiden de büyük olması gerektiğini görüyorum. Yani k eksi iki ile üç arasında değerler alacaktır. A noktasının koordinatları x bir, y bir, B noktasının koordinatları da x ikiye y iki olmak üzere A ve B noktaları arasındaki uzaklığı hesaplayalım. A noktasından eksenlere birer dikme çiziyorum. B noktasından da eksenlere birer dikme çiziyorum. Böylece koordinatlarını bulmuş oluyorum. Bu durumda A B K bir dik üçgen olacaktır. Aradaki uzaklık nedir? Y iki eksi Y bir'dir. Yine A ile K arasındaki uzaklık x iki eksi x bir olur. Ve ben bu dik üçgende Pisagor uyguladığımda A B uzunluğunun karesi eşittir x iki eksi x birin karesi artı y iki eksi y birin karesi olduğundan iki nokta arasındaki uzaklık formülü ortaya çıkmış olur. Bu formülde x iki ile x birin veya y iki ile y birin yerlerinin değiştirmesi formülü etkilemez. Çünkü x iki eksi x birin karesi ile x bir eksi x ikinin karesi birbirine eşit olacaktır. Soruda A ve B noktaları arasındaki uzaklık sorulduğuna göre formülü uygularsam karekök içinde x iki altı, x bir eksi iki, altı eksi eksi ikinin karesi artı dokuz eksi üçün karesi, düzenlediğim zaman sekizin karesi artı altının karesinin karekökü ona eşittir. A ve B noktaları arasındaki uzaklık verilmiş, K'nın alabileceği değerler toplamı soruluyor. Formülü uyguladığımda K eksi birin karesi artı dört eksi eksi ikinin karesi karekökü iki kök on olduğuna göre her iki tarafın karesini aldığımda k eksi birin karesi artı otuz altı iki kök onun karesi de kırk olduğundan otuz altıyı sağ tarafa attığımda k eksi birin karesi dört olarak bulunuyor. Yine her iki tarafın karekökünü alıyorum. Mutlak değer içinde k eksi birin ikiye eşit olması için ya k eksi bir iki olacaktır ya da k eksi bir eksi iki olacaktır. Buradan k'nın alabileceği değerler üç veya eksi birdir. Topladığımda sonuç iki olarak bulunur. Uç noktaları A ve B olan doğru parçasının orta noktasının koordinatlarını bulmak için A ve B noktalarının apsislerinin toplamının yarısı bize orta noktanın apsisini veriyor. Ordinatlar toplamının yarısı da orta noktanın ordinatını veriyor. Soruda A C doğru parçası üzerinde A C doğru parçasını belli bir oranda bölen B noktasının koordinatları verilmiş ve C'nin koordinatları isteniyor. Verilen eşitliğe göre A B'ye x dersem A C uzunluğu nedir? üç x, dolayısıyla B C uzunluğunun iki x olması gerekir. Şimdi C'nin koordinatlarını bulalım. Önce apsislere bakıyorum. Apsis A'dan B'ye birden sıfıra x uzunlukta bir azalmış. Buna göre üç x uzunlukta kaç azalır? Bunu tespit ediyorum. X'te bir azalmıştı, üç x'te üç azalacaktır. O halde ben birden üç çıkarırsam C noktasının apsisinin eksi iki olduğunu görüyorum. Şimdi de ordinatlara bakalım. X uzunlukta ordinat üçten beşe iki artmış. Peki üç x uzunlukta kaç artar? Bunun üç katı altı artar. O halde ben A'nın ordinatına altı eklersem kaç olacaktır? dokuz olacaktır. Bu durumda C'nin koordinatları eksi ikiye dokuz olur. Köşe koordinatları verilen bir üçgenin alanının nasıl hesaplandığını görelim. Önce sırasıyla apsisleri alt alta yazıyorum. A'nın apsisi bir, B'nin dört, C'nin iki. En başta yazdığımı tekrar yazıyorum. Ordinatları da yine sırasıyla yazarsam üç, üç, beş, en başta yazdığım bir daha yazıyorum. üç. Bunu mutlak değer içine alalım. Yapacağım şey şu. Çaprazlama olarak sayıları çarpıp toplayacağım. Yani bir çarpı üç artı dört çarpı beş artı iki çarpı üç. Buradan bir sayı elde ediyorum. Bu da kaçtır? yirmi dokuzdur. Yine yukarıya doğru sefer çarprazlama çarpıp topluyorum. dört çarpı üç artı iki çarpı üç artı bir çarpı beş. Buradan elde ettiğim sayı nedir? yirmi üçtür. Elde ettiğim sayıların farkını alıp mutlak değer içine yazıp ikiye böldüğüm zaman bu bana A B C üçgeninin alanını veriyor. O da kaçtır? üç birim karedir. Köşe koordinatları verilen bir üçgenin alanı sorulduğu zaman önce herhangi iki apsis veya herhangi iki ordinatın eşit olup olmadığına bakılır. Eğer herhangi iki apsis veya herhangi iki ordinat eşitse o zaman bu kadar zahmet çekmeme gerek yok. Şekil çizerek çok daha kolay alanı hesaplayabilirim. Mesela burada A'nın ordinatı ile B'nin ordinatı birbirine eşit olduğundan şekil çizerek daha kolay sonuca ulaşabiliriz. Kabaca bir şekil üzerinde A, B ve C noktalarının koordinatlarını belirlediğimde ortaya çıkan A B C üçgeninin tabanı bir ile dört arasındaki mesafe üç birim, yüksekliği de üç ile beş arası iki birim olduğundan üç çarpı iki bölü ikiden alan yine üç birim karedir. Köşe koordinatları verilen bir üçgenin ağırlık merkezini de şöyle buluyorum. A, B ve C noktalarının apsislerini toplayıp üçe böldüğümde bu ağırlık merkezinin apsisini veriyor. Ordinatlarının toplamını üçe böldüğümde de ağırlık merkezinin ordinatını elde etmiş oluyorum. Bu örneğimizde de yine formül kullanmaya gerek kalmadan üçgenin alanını hesaplayabiliyoruz. A noktasının apsisi belli değil. Ama zaten bizim A noktasının apsisini bilmemize gerek yok üçgenin alanını hesaplamamız için. A, B ve C noktalarının yerlerini belirlediğim zaman analitik düzlem üzerinde ortaya çıkan A B C üçgeninin tabanının altı birim olduğunu görüyorum. Üçgenin alanı için taban uzunluğu ve yükseklik gerekli olduğundan B noktasının ordinatı bir, A noktasının ordinatı da beş olduğundan bir ile beş arasındaki uzaklık dört birim olduğu için üçgenin alanı nedir? altı çarpı dört bölü ikiden on iki birim karedir.
Paralel kenara özel bir durumdan bahsedelim. Paralel kenarda köşegenlerin birbirini ortaladığını biliyoruz. Bu durumda G noktası hem D B doğru parçasının orta noktası, aynı zamanda A C doğru parçasının orta noktası olacaktır. Orta noktanın koordinatlarını bulmak için apsisler toplamının yarısını alıyorum. Yani G'nin apsisi x bir artı x üç bölü iki olduğu gibi aynı zamanda x iki artı x dört bölü ikidir. Buradan ikileri sadeleştirdiğim zaman karşılıklı köşelerin apsisleri toplamının birbirine eşit olduğu görülür. Aynı şey ordinatlar için de geçerlidir. Yani y bir artı y üç bölü ikinin y iki artı y dört bölü ikiye eşit olması gerekir. Buradan yine karşılıklı köşelerin ordinatları toplamının birbirine eşit olduğunu görüyorum. Tabi bu bütün paralel kenar olan dörtgenler için geçerlidir. Yani paralel kenar, eşkenar dörtgen, dikdörtgen ve karede bu özellik geçerlidir. Soruda bu özelliği kullanırsam A ile C'nin apsisleri toplamı üç artı yedinin D ile B'nin apsisleri toplamına eşit olması gerekiyor. M artı dörde eşitliğinden M'yi altı birim olarak buluyorum. Ordinatlar içinde beş artı sekiz A ile C'nin ordinatları toplamının B ile D'nin ordinatları toplamına eşit olmasından dolayı N'i de on bir olarak elde ediyorum. M artı N buradan on yedi birim olarak karşımıza çıkıyor. Soruda köşe koordinatları verilen dörtgenin alanı sorulmuş. Noktaların koordinatlarını analitik düzlemde yerleştirdiğim zaman ortaya çıkan dörtgenin alanı için O ile B'yi birleştirdiğim zaman iki tane üçgen elde ediyorum. Bu üçgenlerin alanlarını topladığımda dörtgenin alanı ortaya çıkmış oluyor. B C O üçgenin alanı nedir? Taban sekiz, yükseklikte altı olduğundan sekiz çarpı altı bölü ikidir. B O A geniş açılı üçgenin alanı taban dört, yükseklikte üç olduğundan dört çarpı üç bölü iki olacaktır. Buradan da yirmi dört artı altıdan otuz birim kare olarak bulunmuş olur. O A B C bir eşkenar dörtgen ve C noktasının koordinatları altıya sekiz olarak verilmiş. Bu durumda D noktasına karşılık gelen sayı altı, E noktasına karşılık gelen sayı da sekiz olduğu için aynı zamanda E O D C bir dikdörtgen olduğundan C D uzunluğu sekiz ve O C uzunluğunun on olduğunu görüyorum altı, sekiz, on üçgeninden. Demek ki eşkenar dörtgenin bir kenar uzunluğu on birim. A B de on birim olacaktır. B noktasından yine x eksenine bir dik çizdiğim zaman E O'nun B H'a eşitliğinden yine altı, sekiz, on üçgeni karşıma çıkar. Böylece B noktasının koordinatları apsis on artı altıdan on altı, ordinatta nedir? sekizdir. Bunların toplamı sorulduğundan dolayı cevap yirmi dört birim olacaktır. A B C D E F düzgün altıgen. Düzgün altıgenin bir dış açısı altmış derece olduğundan karşıma otuz altmış doksan üçgeni çıkıyor. Düzgün altıgenin bir kenarına iki A dersem otuzun karşısındaki kenar A. Buraları da iki A olması gerekir düzgün altıgen olması sebebiyle. C noktasından x eksenine bir dik çizdiğim zaman yine karşıma otuz altmış doksan üçgeni çıkacaktır. otuzun karşısı A ve altmışın karşısı A kök üçtür. B noktasının apsisinin altı olması sebebiyle üç A altı birim, buradan da A'yı iki birim olarak buluyoruz. Bu da bize C noktasının apsisinin altı artı iki sekiz olması gerektiğini gösteriyor. A yerine yine iki yazarsam ordinatının da iki kök üç olduğunu görüyorum. A noktasının koordinatları ikiye altı olduğundan burası iki noktası, burası da nedir? altıya karşılık gelen noktadır. Yani buraya H noktası dersek A H altı birimdir. O H iki birimdir. B noktasının koordinatları eksi ona sıfır olduğundan dolayı O B uzunluğunun da on birim olduğunu görüyoruz. A B C dik üçgeninde Öklit kullanırsak H kare eşit P K'dan altının karesi otuz altı, on iki ile üçün çarpımı olacaktır. Böylece C noktasının apsisi toplam iki artı üçten beş olduğu görülür. A B C'de paralel kenar olduğundan dolayı burada kelebek benzerliğine dikkat edelim. D E'ye A dersem E C iki A olduğundan E C iki A paralel kenarda karşılıklı kenarların eşitliğinden A B uzunluğu üç A'dır ve benzerlik oranının bire üç olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla E K'ya K dersem burası nedir? üç K'dır. Böylece K noktası E A doğru parçasını bire üç oranında bölen bir nokta olacaktır. Ve bu noktanın koordinatlarını bulmak için orantı kuracağım. Önce apsisi tespit ediyorum. Apsis eksi üçten beşe dört K uzunlukta sekiz artmış. dört K'da sekiz artarsa üç K'da kaç artar? dörde sekiz ise üçe altı artar. O halde ben eksi üçe altı eklersem K noktasının apsisi nedir? üçtür. X'i üç olarak elde etmiş oluyorum. Şimdi de ordinata bakalım.
dört K uzunlukta ordinat sekizden dörde dört azalmış. dört K'da dört azalırsa üç K'da üç azalmaz mı? O halde ben sekizden üç çıkarırsam nedir? beştir. Bu da bize K noktasının ordinatının beş olduğunu gösterir. Koordinatları toplarsam üç artı beş ne olacaktır? sekiz birim olacaktır. A B C D bir kare ve B noktasının koordinatları sorulmuş. B noktasından x eksenine bir dik çiziyorum. Eksenler zaten dik kesişiyor malum. Açılara A ve B dersem A artı B ne olacaktır? doksan derece olacaktır. Karenin bir iç açısı doksan derece olduğundan buradaki açının ne olması gerekir? A olması gerekir. A ile B'nin toplamı doksan olduğundan dolayı buradaki açı da B'dir. Karede bütün kenarlar eşit olduğundan karşımıza çıkan D O A ve A H B üçgenleri açıları eşit, hipotenüsleri de eşit olduğundan eş üçgen olacaktır. A noktasının koordinatları ikiye sıfır olduğundan O A uzunluğu iki birimdir. Eş üçgenler olması sebebiyle üçgenlerin A'nın karşısında iki varsa burada da A'nın karşısında iki olacaktır. D'nin koordinatları sıfıra üç olduğu için O D uzunluğu üç. Aynı şekilde B'nin karşısı A H uzunluğu da üç olması gerektiğinden B noktasının apsisi beş, ordinatı da iki, yani beşe iki noktası olacaktır. A ve B noktasının x ekseni üzerindeki C noktasına eşit uzaklıkta olduğunu söylüyor. X ekseni üzerindeki noktaların ordinatının sıfır olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla C noktasının koordinatları A'ya sıfır şeklinde olacaktır. A C'nin B C'ye eşit olduğunu söylediğinden dolayı iki nokta arasındaki uzaklıktan A ve C arasındaki uzaklık beş eksi A'nın karesi artı üç eksi sıfırın karesinin kareköküdür. B ve C arasındaki uzaklıkta on iki eksi A'nın karesi artı dört eksi sıfırın karesinin kareköküdür. Her iki tarafın karesini aldığım zaman beş eksi A'nın karesi artı üçün karesi dokuz, on iki eksi A'nın karesi artı on altı olacaktır. Ve bu denklemi düzenlediğim zaman A'yı dokuz olarak buluyorum. O P açıortay ve A noktasının koordinatları üçe dört olduğuna göre A noktasından eksenlere dik çizdiğim zaman x eksenini kestiği nokta üç olduğu için burası üç birim.
Buraya da K dersem O K dört birim olması sebebiyle A H dört birim olacaktır. O H A üç dört beş üçgenidir ve O A uzunluğunun beş birim olduğu görülür. Açıortay üzerindeki bir noktadan kollara çizilen yükseklikler eşit olduğu gibi ayırdıkları parçalar da eşit olması sebebiyle O A O T'ye eşittir. Yani O T beş birim olacaktır. Bu da bize P noktasının apsisinin beş olduğunu gösterir. A ve T'yi birleştirdiğim zaman O T P A bir deltoid olması gerekir. Deltoidde köşegenler dik kesiştiği gibi buradaki parçalar da birbirine eşit olduğundan buraya da N noktası diyelim. N noktası A T doğru parçasının orta noktası olacaktır. T noktası beşe sıfır noktası olduğundan dolayı orta noktadan apsisler toplamının yarısı üç artı beş bölü iki dörde, dört artı sıfır bölü iki iki N noktasının koordinatlarıdır. Yani N noktasından x eksenine bir dik çizdiğim zaman burası dört noktasına karşılık gelecektir. Y'yi aradığıma göre burada temel benzerliği kullanarak dördün beşe oranı N noktasının ordinatı iki olduğundan ikinin y'ye oranıdır. Buradan da y on bölü dörtten beş bölü iki olarak bulunur. Demek ki K noktasının koordinatları beşe beş bölü iki olacaktır.